Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen Temel. Bugün sizlerle Hayvanları Tanıyalım video serisinde örümcekler hakkında bilgi vereceğim. Bazı erkek örümcekler dişilerine ölü sinek veya böcek hediye ederler. Örümcekler kendi ördükleri e, ağları bir daha kullanmak için yerler. Örümceklerin birçoğunun sekiz tane gözü bulunmaktadır. Ancak altı tane veya daha az göze sahip olan örümcek türleri de bulunmaktadır. Erkek örümcekler dişi örümceklerden daha küçüktür. Yapılan araştırmaya göre eğer örümceklerden korkuyorsanız örümcek görme ihtimaliniz daha fazladır. Örümcek korkusu olanlara araknofobi denir. Örümceklerin kanı mavidir. İnsanların kanına kırmızı rengini veren hemoglobin bulunurken örümceklerde kanın mavi olmasını sağlayan hemosiyanin bulunmaktadır. Örümcekler karıncalardan korkar. Dişi karadul örümceği çiftleştikten sonra erkeği yer. Bu nedenle de ismi karadul olarak kalmıştır. Örümcekler Antarktika kıtası hariç bütün kıtalarda yaşamını sürdürürler. Örümcek ağı kendi ağırlığındaki bir çelikten beş kat daha güçlüdür. Bilinen otuz sekiz binden fazla örümcek türü bulunmaktadır. Bir o kadar da keşfedilmemişi bulunur.
Örümcekler doğa ve insanlar için büyük önem taşır. Ee, birincisi, bir çiçekten diğer çiçeğe polen götürerek tozlaşmayı sağlar. İkincisi, zararlı böcekleri yer. Üçüncüsü, kuş ve balıklar gibi hayvanlara yem olur. Örümcekler uzağı pek iyi göremezler. O yüzden e, vücudundaki tüyler sayesinde büyük bir hayvanın veya büyük bir nesnenin kendisine doğru geldiğini hissederler. Örümcekler suyun üzerinde yürüyebilirler. Dönüm başı ortalama bir milyon örümcek yaşar. Bu tropikal bölgelerde üç milyonu bulur. Sekiz bacaklı örümcekler dört ayaklarıyla yürürler. Diğerleri de havadadır. Bir dişi karadul örümceğinin zehri çıngıraklı yılanın zehrinden on beş daha on beş kat daha güçlüdür. Ee, evinizdeki örümceklerden yüzde doksan beşi dışarı hiç çıkmamıştır. Kapalı alanda yaşamaya alıştıkları için, e, dışarıda yaşama, yaşama, yaşayamazlar. Bazı örümceklerin ömrü bir yıldır. Fakat tarantulaların ömrü otuz yılın, yıldan fazla süre yaşayabilirler. Örümcekler kuşlar ve yarasalardan daha çok böcek yer. Örümceklerin bacaklarının ucunda iki veya üç tane pençe bulunur. Bu pençeler sayesinde ağlarının üzerinde yapışmadan hareket edebilirler. Ayrıca vücutlarının üzerinde özel yağlı bir madde vardır, bulunur. Bu madde ağlarına yapışmalarını önler. Örümcekler kendilerini koma durumuna sokarak suyun altında kalabilirler. Sıçrayan örümcekler bitki temelli beslenen tamamen vejetaryen örümceklerdir.
Sydney huni yuvalı örümceği agresif ve insanlara karşı çok saldırgan bir türdür. Zehri sadece on beş dakikada insanı öldürür. Dünyanın en büyük örümceği Goliath örümceğidir. Ağırlığı yüz yetmiş gram, boyutu otuz beş santimetreye erişebilir. üç santimetrelik dişi sayesinde kuş, yılan, fare, kertenkele gibi küçük avları yer. Ee, dünyanın en küçük örümceği Patumalesi, boyutu sıfır virgül beş milimetredir. Örümceklerin avlarını çiğne, çiğnemek için dişleri yoktur. Onun yerine avlarına sindirim sıvısı enjekte eder ve onları yutarlar. Ee, örümceklerin ağları sıvıdır. Havayla temasa geçtiklerinde sertleşirler. Örümceklerin dişi e, ısırmak için yanlara ayrılan kerpeten gibidir. Zıplayan örümcekler vücut, vücut boyunun kırk katına kadar zıplayabilirler. E, asırlar önce e, kanayan bölgeye örümcek ağı basarlarmış ve bu tarihi bilgiyi bilim insanları doğrulamışlar. Ee, örümcek ağında bulunan K vitamini kanamayı durdurmada etkilidir. Dişi karadul e, bir defa çiftleşir. Çiftleştikten sonra da iki yıl yumurta üretebilirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayınız.